Teşekkürler anneciğim. Gerçekten kuru üzümlerine bayılıyorum. Neyse yatsam iyi olur. Acaba annem niye sabah sabah beni yatırıyor? Çok merak ediyorum. Her neyse annem hep haklıdır. En iyisi yatayım. Rüyasında. Vay, neredeyim ben? Aa, ne güzel çanta ve etek. Aa, toka lazım bana, toka. Toka. Aa, toka yağmuru, toka yağmuru. Ha, harika. Harika. Ay. Ah, neyse buradan gitsem iyi olur. Aa, karnım çok acıktı. Ah, iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Birincisi ben insan değilim. İkincisi de o da bir inşa. Eşya her neyse. Çok güzel. Bakalım bu neymiş? Bu ne? Sadece kraker mi? Bu benim neremi doyurur? Yemek istiyorum. Yemek. Aa, özellikle de kuru üzüm. Hmm, bayılırım. Aa, kuru üzüm yağmuru, kuru üzüm yağmuru. Ah, harika, harika. Ah. Çok güzel. Vah, her yerde kuru üzüm var. Ay, nimete basmayalım. Her yerde kuru üzüm var. Kuru üzüm, kuru üzüm. Yemeyeceğim kadar kuru üzüm. Hoşça kal kraker. Yahoo! Yahoo! Au. Ben bu kadar kuru üzümü yiyemem ki. Neyse birkaç tane yiyeyim. Yedikten sonra. Ay. Giyirebildi, istediğim zaman giyirebildiğimi söylemiş miydim? Her neyse. Ah, çok yedim. Ah, hepsini yediğime inanamıyorum. Kusacağım birazdan. Ay. Ah. Azıcık uyuyayım. Hele şükür uyuması bittikten sonra. Heh, ay, neredeyim ben? Yine. Yine buradayım. O ne? Aa! Wow, inanamıyorum. Pembe bir, pembe bir havuz buldum. Yahoo! Ah. Sıcak olmaya başlamıştı hava. Girelim. <laughs> Vay canına, yumuşacık. Çok havalı. Ne alakası var bilmiyorum.
Ağzım burnum köpük oldu. Ağzım. Eh, tamam iyiyim. Dalalım. Gidecek yer yok. Ağzıma kaçtı. Ağzıma kaçtı. Ay, aa. Anne. Kısacık yerden nasıl boğuluyorum? Tokalar, kuru üzüm, boğuluyorum. Ah, anne! Ah, anne! Ay, ah, ne yapıyorum ben? Ay iyi değilim. Ah, bu ses de ne? Her neyse. Hı? Kuru üzüm mü? Sanırım ben bir daha kuru üzüm görmek istemiyorum. Gerçek olabilir mi? Dın dın dın. Devam etmeyecek. Merhaba arkadaşlar, yanımda bir sürü kuru üzüm var. Kuru üzüm. Evet, bizim okulda dağıtılıyor, biliyor musunuz bilmiyorum. Sizin okulda da dağıtılıyorsa bilmiyorum. <laughs> Gerçekten çok güzeller. Hepsini yemem tabii ki ben. Evet. Rol amaçlı. Kustum ve buraya çıkardım. Farkındayım, çok iğrenç. Neyse ben gidiyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sürü yorumunuz geldi. Hepsini teker teker okuyorum arkadaşlar. Cevaplamayı da çalışıyorum. Her neyse, hoşça kalın.